Nasılsın? İyi misin? Hayat sana iyi davrandı mı görüşmeyeli? Güzel insanlarla tanıştın mı? Gökyüzüne baktın mı? Kaç gün batımı izledin? Ayı gördün mü? Ne güzeldi hani geçen gün. Sevdiler mi seni orada? Hani gittiğin yerde, kiminleysen. Ne önemli değil mi sevilmek? Şarkı söyledin mi yüksek sesle? Nasıl müzikler dinledin mesela? En çok neye güldün? En çok hangi anıyı tutardın kendinle? Hangi cümle geçti içine okuduğun o kitaptan? Ne kadar yol gittin? Hangi yollarda durduğunda sordun bu yol nereye çıkar diye? Çıkmayacağını düşündüğün yollara girdin mi mesela? Kimi göreceksin diye heyecanlandın en çok? Ya da en çok kime kızdın? Su güzel miydi? Üşüdün mü? Hasta oldun mu? Yalnız mıydın? Ne kadar uzağa gittin? Ne kadar yaklaştın? Hep böyle mi hissetmiştin bu kokuyu duyduğunda? Ya da hiç böyle hissetmemiş miydin? Uzun uzun yürüdün mü elinde kahven? Denize karşı bir banka oturdun mu? Sarhoş oldun mu? Hangisiydi gördüğün en güzel manzara? Hadi bir renk tut içinden desem hangisi olurdu bugün? İyiyim ben. Kimi zaman hüzünlü, kimi zaman neşeli. Çokça umutlu. Bir gün çok öfkeliyim hayata, bir gün sımsıkı sarılıyorum yaşamak en güzel şey. Bir sürü şey değişti. Bazı şeyler de hiç değişmedi. Sanırım bazı şeyler hiç değişmiyor zaten. Sabahları neşeli uyanıyorum hala. Çikolata yerken kendimi kaybediyorum. Mutsuz olunca kek yapıyorum. Kedim var bir tane. Evde değil, hayır. Seviyeli bir ilişkimiz var kendisiyle. Hala koşuyorum evde arada. Geçen gün düştüm. Düşünce korktu Umut. Ağladı. Yaz bitiyor yine. Kasım yakın. En sevmediğim ay Kasım.